Ne söyleyeyim, ben doğuldum Gürcistan'da.
Hı.
He.
Akrabalarınız burada.
Bundadır he. O 41. yılda geldi. Biz burayı bizim.
Sağ olasın teyze.
He, sağ olsunlar.
Evet.
Bizi buraya getiren de hizmet edenlere de razıyım çok.
Siz de sağ olun. Sağ olasın teyze. Biz senin halini vaktini sormak için geldik aslında. Böyle ara ara seni tekrardan ziyaret edeceğiz. Hani kıymet veriyoruz siz.
Yani yaşıma çıkarsın.
<laughs>
83 yaşındayım. Allah sizi
Maşallah.
Maşallah.
100 yaşına çıkar.
Yardımıyla.
Yardım edeyim.
Şey, koluna girerek değil mi?
Hep beraber mi
He.
Tamam.
yaşıyorsunuz? Evet.
He, beraber. Kalan ne canımdan senin.
Bugün sağlık kontrolüne gitti.
Sözümü biz bir ama.
He.
Как то?
Biraz ilaçlar yazdılar.
Я по-русски я тебе буду говорить.
Ne dedi doktor?
Kim de biliyor da onu
Ya Rusçayı da o kadar güzel söylüyor. Ama ben böyle gözün içine bakıp acaba ne diyor falan diye. <laughs>
Ne yaptın bana? Bakalım mı? Açalım mı? Bileklik mi yaptın sen bana?
Amin. İnşallah en yakın sürede aileniz de gelir. Devamı da gelsin ki daha rahat. Amin amin. Allah razı olsun teyze.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kızımcığım. Allah razı olsun. Allah 100 yaşa çıkarsın.
Dikkat edin.
Kızlar.
Sizi seviyoruz kızlar.
Спасибо за браслет.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Şu tokaya sağ olun diye yazmış.
Ha, bileklik.
Samira.
Samira hani seninki nerede?
Değil.
Çok sevmiyor konuşmayı.
Geçen geldi amcayı çayımızdan ısmarladık.
Amcayla sohbet ettik biraz.
Müdürümüz de
Seni de
İçeri aldık aslında.
vardı.
bekliyoruz teyzeciğim.
Gelirim öyle mi sen?
Gel.
Geliyorum ben zaten o tarafa hep.
Rabbim sağlıklı ömür versin inşallah teyze.
Kızlar bizlere hediye yapmışlar. Bileklik ve...
O sizsiniz.
Ha, bu ben miyim?
Evet.
Ay çok teşekkür. Ben bu kadar sarı saçlı mıyım? <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok tatlı. Canım benim. Çok teşekkürler.
Görme.
Amin. Allah size sağlıklı uzun ömürler versin.
Hala annemizin yaşını iki yaş küçük yazmışlar çünkü Gürcistan doğumlu ya. 85 yaş.
85
Evet.
Maşallah.
O voleybol oynayacak çocuk. Evet.
Yüksek atmayın çocuklara.
Hadi, hadi, hadi. Vur, hop. Hadi. Hadi, vur, vur. Vur.
Çok güzel ilgileniyor. Hepsine Allah razı olsun. Öncelikle tabii ki Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Sayın Erdoğan'dan Allah razı olsun. Ve bütün ekiplerden, burada bize yardım edenlerden herkese minnettarız tabii ki, Allah razı olsun. Herkes iyi bakıyor, ilgileniyor. Bugün annemizi sağlık ocağına götürdük. Orada da baktılar, ilaç falan. Sonra hastaneye dedi, sevk ederiz.
Çok husalıq, çok husalıq yani.
Orada da biraz hastalığına ilgili bakarız.
Yaşasın.
Öyle.
Müslüman Müslüman da.
Allah razı olsun bütün hepinizden, bütün Türk halkından. Ne mutlu ki Türk'üz. <laughs> 40 senedir Rusya, Ukrayna arasında yaşadık. Tabii ki Ukrayna'da da çok iyi insanlarımız vardı. Ukrayna komşularımız mesela çok iyi insanlardı. Ama Türk başka.
Evet, biz şu anda burada oynuyoruz, eğleniyoruz. Burada yani çok güzel. Getirdiler bizi buraya. Çok güzel oynuyoruz. Ablalarla eğlenceli. Çok eğlenceli. Oynuyoruz. Onlar da sağ olsunlar. Bizi buraya getirdiler.
Çok mutluyuz. Allah razı olsun hepinizden. Bizi kurtardınız oralardan. Çok zor günler gördük. Saat 4'te başladı savaş. O 2 ay kabus içindeydik. Sağ olsun Türkiye'miz bize sahip çıktı. Çok mutluyuz. Allah razı olsun hepinizden. Sevgi ablamız var. Çocuklar çok seviyor onu. Bugün hediyeler yaptılar. Bekliyorlar her gün onu. Allah razı olsun. Hepinizden. Dişim ağrıyordu, ilaç getirdiler. Yarın hastaneye götürecekler. Evet. Çok sağ olsunlar.
Aziz soydaşlarımız bir süredir gelmekteler zaten. Biz diğer ekiplerimizle birlikte AFAD olsun, işte buradaki yönetim ve diğer arkadaşlarımızla birlikte, ekip arkadaşlarımızla, çözüm ortaklarımızla birlikte onları yerleştirmeye çalışıyoruz. Akşamları geliyorlar zaten. Hepsini itinayla konteynerlarına yerleştirip ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bir süredir birlikteyiz. Uyum aşamasında onların işte sosyal anlamda işte bize uyumları, birbirlerine uyumları noktasında onlarla irtibat halindeyiz. Hane ziyaretlerimizi yapıyoruz zaman zaman. Gelen ailelerimiz içinde engelli ve yaşlı bireylerimiz var. Çoğunluğu zaten kadın ve çocuk.
Onları özellikle yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Çünkü yaşlı bireylerimiz bayağı üzüntülü durumdalar. Orada bıraktıkları çocukları için, orada bıraktıkları evleri ve işte eşyaları, hayvanlarının olduğunu söyleyenler oldu mesela. Onlar için üzüntü içinde olan yaşlarımız var. Özellikle onlara moral verme amaçlı günlük olarak ziyaret etmeye çalışıyoruz. Engelli bireylerimiz var. Onlara biraz daha hayatı kolaylaştırabilmek için, biraz daha o içinde bulundukları psikolojik durumu rahatlatabilmek için onlarla sohbet amaçlı yanlarına gidiyoruz. İşte akşamları ziyaret edebiliyoruz, gündüz ziyaret edebiliyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Gün içerisinde de çocuklarımız zaten bu alanı aktif bir şekilde kullanıyorlar. Aynı zamanda sokak aralarında da kendi müzikleri var mesela. O müzikler eşliğinde oyunlar oynayabiliyorlar. Biz onlara dahil oluyoruz. Şu anda şöyle söyleyelim. Birbirimize karşı bir güven bağı oluşturmaya çalışıyoruz ilk aşamada. Sonrasında zaten psikososyal destek kapsamında gereken hizmeti kendilerine sağlayacağız. Birey birey ve hane hane. Biz bu süreçten sonra yerleştirmelerimiz bittikten sonra bütün soydaşlarımız gelip de hepsini yerleştirdikten sonra kendi taramalarımızı yapacağız. Kendi aile ziyaretlerimizi ve hane ziyaretlerimizi yapacağız. Burada belli tespitlerde bulunacağız zaten. Hani eksiklikleri varsa onları düzeltmeye çalışacağız. Tamamlamaya çalışacağız. Psikolojik desteğe, psikiyatrik desteğe ya da işte sosyal desteğe ihtiyacı olan bireylerimize de kendi görevimiz dahilinde hizmet sunmaya çalışacağız. Sonrasında tabii bizim normal işte ihtiyaç dahilinde bireysel görüşmelerimiz ve grup çalışmalarımız başlayacak. Sosyal uyum aşamasında onlara gereken bütün desteği sağlamaya çalışacağız. Bu şekilde çalışmalarımızı yürüteceğiz.